Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir ürünle geldim hanımlar. Elbisemi detaylandıracak olursam gördüğünüz gibi asimetrik bir kesimdir. Bu tarzda bir kapağı bulunmaktadır. Tokası ve taşlı kemeri bulunan elbisemiz 50 bedene kadar mevcuttur ve krep kumaştır hanımlar. Çok da güzel renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Ve ayrıca çok güzel indirimi bulunan bu ürünü kaçırmayın derim. Bizlere indirimli fiyatını öğrenmek için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
Fenadır halım, İntizarda qoyma qadan mən alım. Səni görməyəndə fenadır halım, İntizarda qoyma gəl qadan alım. Yandı. Şimdi yalan, hadi yalan, oturup da haline yan. Vur başını vur, vur, vur taşlara. Hiç ağlamaz sızlanma, nafile yalvarma benle, bittin sen geçmişler ola.